Beck dün provaya gelmedi.
Bugün okula gelecekmiş gibi de görünmüyor.
Hatta telefonunu bile açmıyor.
Zavallı Bakary herhalde durumu iyice kötüleşti.
Demek boğazının durumu göründüğünden kötüymüş.
Okul çıkışı ona anneannemin özel çayından götüreceğim. Kuru papatyaları ve küflü peynir kabuğunu birlikte haşlıyorsun.
Bence anneannenin çayını boşuna harcama Leon, çünkü Beck'in sağlığı gayet yerinde görünüyor.
O üstündeki de ne? Paraşüt mü giydin? <laughs>
Ah, inanamıyorum. Beck ikinci Ricardo olmuş. Üstelik sadece giysilerini değil şakalarını da kopyalamış.
Bu kadarla kalsa yine iyi. Popülerlik listesinde yükseliyor. Artık ikinci sırada, Ricardo'nun hemen arkasında.
Merhaba Bakary.
Hmm.
Yavaş, kazama dikkat etsene. Özel dikimdir.
Senin amacın ne Bakary? Beğenileyim derken Ricardo gibi bir şaşkına dönüştün. Bize selam bile vermiyorsun. Ne yani, bir sonraki konsere de onlarla mı çıkacaksın?
Anlamıyorsun değil mi Max? Benim için balistik ninjalar bitti.
Ne? Gruptan ayrılıyor musun?
Hip hop'un modası geçti. Bugün insanlar pop dinliyor. Biz de Ricardo ile düet yapacağız. Yer yerinden oynayacak.
Ha?
Hadi dans edelim sabaha kadar. Günün sonuna kadar, yolun sonuna kadar. Kusura bakma ama zirveye ulaşmak için doğru trene binmelisin.
Hmm.